Onunla oturduğunuz yerden dünyayı gezip, alışveriş yapıp hayatınızda göremeyeceğiniz lüks partilere girebilirsiniz. Evet, Şeyma Subaşı'ndan bahsediyoruz. Kendisini takip etmenize gerek yok. Şeyma şimdi her yerde. Peki Şeyma Subaşı nasıl Şeyma Subaşı oldu? Acun Ilıcalı ile ilişkisi ve boşandıktan sonraki aşk trafiği nasıl ilerledi? Kemerleri takın, hızlı bir giriş yapıyoruz. Şeyma Subaşı iki Temmuz bin dokuz yüz doksan yılında Samsun'da doğdu. Şeyma kendini ailesinin dik başlı ve şımarık kızı olarak tanımlıyor. Annesi ev hanımı olan Şeyma Subaşı'nın babası muhasebe müdürüdür. Şeyma'nın kariyer tercihi ise bambaşka yönde olmuş. Verdiği bir röportajda tasarımcı olma isteğini anlatan Şeyma, altı yedi yaşlarında Barbie bebeklerimi ve gazetelerden çıkan bebekleri giydirerek hevesim başladı demişti. Şeyma bu aşkla Cağaloğlu Anadolu Lisesi'ne gitti ve daha sonra İstanbul Aydın Üniversitesi Moda Tasarım Programı bölümüne yazıldı. Hayatının değişeceğinin ayak sesleri ise iki bin sekiz Miss Turkey yarışmasına katılmasından sonra gelmeye başladı. Tasarımcı olma hayaliyle yola çıkan Şeyma, dikey geçişle model olmaya karar verdi. Asıl olaylar ise yarışmadan sonra başladı. iki bin on yılında Acun Ilıcalı İstanbul Aydın Üniversitesi'ne ödül almak için geliyor ve bu esnada Var mısın yok musun yarışması para kazanmanın en zor haliyle kutu açtırıp lira saçmaya devam ediyordu. Acun Ilıcalı'nın ekibi Şeyma'yı gördü ve yarışmaya davet etti. Şeyma peki bu durumu kaçırır mı? Tabii ki hayır. Hemen gelen teklifi kabul eder ve zorlu bir görev olan kutu açmak için programda yerini alır. Şeyma Subaşı'nın doğuştan gelen bu şansı yarışmada da yardımcısı oldu ve iki kere kutu açmasının ardından yarışmacı olarak Acun Ilıcalı'nın yanına oturup Hamdi Bey'den teklifler almaya başladı. Yarışmadan göstermelik olarak altmış dokuz bin T L kazanan Şeyma asıl büyük ödülü olan Acun Ilıcalı'yı kaptı ve kanatlarının altındaki yerini hızla aldı. Yalnız unutmamak gerekir ki Acun o dönemde iki kızının annesi Zeynep Hanım ile evliydi. Her zaman azla yetindiğini söyleyen Şeyma'nın hayatı Acun İmparatorluğu ile değişti. Şeyma kısa bir süre sonra Acun sayesinde Yok Böyle Dans yarışmasının kostümlerini tasarlamaya başladı. Kendi deyimiyle basamakları beşer beşer çıktığını söyleyen Şeyma bu durumu da fırsata çevirdi ve okulu bir kenara bırakıp kendisini sahalara attı. Bütün olanlar üzerine dedikodular yayılmaya başladı ve Şeyma neden Acun'un etrafında bu kadar dolanmaya başladı? Aralarında bir şey mi var? Yok canım, aşk ilişkisi olsa Acun'un aile organizasyonlarında ne işi var gibi konular konuşulurken bomba patladı.
Bir Facebook paylaşımıyla ortaya çıkan aşkı Şeyma'nın ailesi de magazinden öğrenmişti. Şeyma, Acun'un tüm gücünden faydalanarak Nişantaşı'nda bir butik açtı ancak aşk hayatındaki başarısı kadar ticarette başarılı olamadı. Yasak aşkın patlamasından kısa bir süre sonra da Şeyma'nın hamilelik haberleri gündeme geldi. T V sekiz o dönem bu haberler nedeniyle yirmi üç bin T L tazminat ödedi. Ancak yalan haberden değil, özel hayatın ihlalinden dolayı. Tepkilerin ardı arkası kesilmezken ikilinin ayrıldığı iddia edildi. Ancak Şeyma rahat bir hamilelik geçirmek için kameralardan uzakta kaldı. Doğum yaptıktan sonra ortaya çıkan Şeyma ve bebeği magazinin ilgi odağı oldu ve yasak aşkın meyvesi doğdu diye manşetlerde yerini aldı. Kızı ile paylaşım yapmaya başlayan Şeyma, takipçilerinden gelen sorulara da yanıt vermeye başlamıştı. Neden evlenmeden çocuk yaptığınız sorusuna Allah'ın nasibi diyerek kafaları yakmıştı. Kızının doğmasından sonra lay lay lom olmadığını söyleyen Şeyma, Melisa'nın büyümeye başlamasıyla hiç kız görmeden seneyi geçirmeye başladı ve dünyadaki en lüks yerlerde on iki ay boyunca yaz tatili yaptı. Haliyle paylaşımlarını da arttıran Şeyma daha da göz önünde olmaya başladı. Bu arada Şeyma hayatın ve Acun'un tadını çıkartırken Ilıcalı eşi Zeynep Yılmaz ile iki bin on altı yılında boşandı. Şeyma Acun'un boşanmasının ardından boşandılar paylaşımını yaparak deyim yerindeyse zil takıp oynadı. Evliliğe soğuk baktığını söyleyen Şeyma, Acun'un boşanmasını fırsata çevirdi ve iki bin on yedi yılında muhteşem bir düğün yaptı. Acun'un durgun, Şeyma'nın garip dansları ile geçen düğün çok konuşulmuştu. Tam Şeyma muradına erdi, Acun'u da kaptı derken çift evliliklerinden tam bir sene sonra iki bin on sekiz yılında boşanma kararı aldı. Ayda yüz yirmi beş bin T L nafaka alan Şeyma, gelen parayla birlikte Senya ile aşk yaşamaya başlamasıyla yeniden gündem oldu. Bu arada gezmekten sahibi olduğu kafe ile ilgilenmeyen Şeyma, ticarette ikinci darbesini de aldı. Yeni sevgilisiyle oldukça samimi pozlar paylaşan Şeyma'nın bu durumundan Acun rahatsız oldu ve kızı Melisa'nın velayetini üzerine aldı. Şeyma'nın renkli tatil ve aşk hayatı devam ederken Senya ile ayrılık haberleri geldi. İşin garip kısmı ise Senya ile ile birlikteyken Mehmet Germiyanlıgil ile ilişki yaşamaya başlaması oldu. Tam Mehmet Germiyanlıoğlu ilişkisi hazmedilmeye çalışılırken genç iş adamı Murat Kazancıoğlu ile arkadaş grubunda tanıştı ve samimiyetini ilerletti. Bu sefer yaşı yaşına uygun buldu derken Murat Kazancıoğlu'nun radarına takılan ismin Yağmur Tanrısevsin olduğu ortaya çıktı. Bakalım Şeyma ve Harikalar Diyarı'ndan ilerleyen günlerde bizleri nasıl maceralar bekliyor?